Meteciğim merhaba. Sen bize şarkı mı söyleyeceksin anneciğim?
Evet. Ben.
Arkadaşlar Mete şimdi bize mikrofonla şarkı söyleyecekmiş. Hadi bir şarkı söyle bakalım anneciğim.
Ne şarkısı?
Bilmem sen ne söylemek istiyorsan, senin mikrofonun ne kadar güzelmiş.
Ben şimdi nasıl yapıyorum bak.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar Mete'nin mikrofonu var.
Evet. Vay vay vay.
Mete'nin mikrofonu var arkadaşlar, evet.
Bak buradan çıkıyor.
Sen bu mikrofonla otur, şu arka- oyuncaklarını bana bir tanıt bakalım anneciğim.
Ama bakın arkadaşlar.
Beraber otur, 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 otur.
Arkadaşlar bu çok kamyon, bu canavar T-Rex, bu da çekici, bu da benim yeni arabam.
Evet.
Bu da ya, bu da ya odun toplayıcı.
Bu da odun toplayıcı. Evet, arkasında da çöp kamyonu var. Meteciğim ya, Allah Allah. Dans mı ediyorsun sen? Dans ediyor Mete. Dans eden bir çocuk var burada çocuklar. Çok eğlendin. Mete bu, bu mikrofonla çok mu eğlendin?
Arkadaşlar benim bir komik bir şey var. Bak şimdi şimdi.
Evet anneciğim.
Arkadaşlar bak burayı tıklayacağım şimdi ne olacak bakın.
Ne olacak acaba, Mete'nin sesi mi değişecek? Tıkla bakalım bir ne olacak sesin.
Hey.
Sesi inceldi Mete'nin. Bence çok gürültülü oluyor Mete. Çok bağırma bence. Anneciğim zaten elinde mikrofon var. Sen normal konuşursan oradan sesin yüksek çıkar. Tamam mı?
Hey. Hey. Hey.
Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Tamam o zaman otur bakalım, bize bir şarkı söyle. Hadi anneciğim.
Ne şarkısı istersiniz?
Mini mini bir kuşu söyle.
Mini mini kuş donmuştu. Pencereye konmuştu. Aldım onu içeriye. Tıplatlandı. Elimden ellerim boş kaldı.
Bravo! Alkış Mete'ye alkış. Çok güzel şarkı söyledi Mete.
Hey. Hey, hey, hey.
Hadi arkadaşlara bir şey söyle, oradan kapatalım anneciğim videomuzu.
Arkadaşlar, sizde bir kapanırsa ya, bu da düğmesi de kapanıyor şu an.
Evet, şimdi ne diyelim arkadaşlara?
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Siz de bir mikrofondan alın. Bay bay.
Bize abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bizi beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay, görüşmek üzere.